Herkese günaydın, kanalıma hoş geldiniz. Ee, iki çocuklu annenin ilk vlogundan <laughs> hepinize merhaba. İlk kez böyle bir vlog çekeceğim. İşte neler yaptık, evin içinde neler yapıyoruz gibi. Birkaç gündür Özgür hastaydı ama çok şükür bugün iyileşti. O yüzden e, okula gitmek istedi. Pazartesi günleri oyuncak günü olduğu için bir de ödev veriyor hafta sonuna yakın e, öğretmeni. Onları falan yapıp yıldız alacağım diye ağlayıp okula gitmek istedi. E, Murat da onu götürdü. Biz de Murat'la kahvaltı yaptık. Şimdi Murat e, oğluşuyla dinlenmeye geçiyor. Çünkü çok erken kalkmışlardı. Biz gece mesaisi yapıyoruz. Bu gece artık dayanamadım. E, uyu, yani uyumuyor hiçbir şekilde Eralp. Geceleri, gündüzleri <laughs> uyuyup geceleri uyumuyor. E, yeni doğan da olduğu için böyle bir uyku düzeni de oluşturmuyorum tabii ki. Her istediğinde emziriyorum, her uyandığında bakıyorum. Böyle bir süreçteyiz. Dün gece artık dayanamadım çünkü birkaç gecedir Özgür da hastaydı. Eralp de uyumuyordu. Artık mahvolmuştu. Murat'a dedim ki Murat sen uyutur musun? Altı temiz, karnı tok ama asla uyumuyor. Murat da işte beş buçuktan beri uyumuyor. Onunla uğraştı. Özgür Duru'yu okula götürdü falan. Şimdi o ve oğluşu dinlenme saatine geçiyor. Benim için de temizlik saati diyebiliriz. Birkaç gün evi temizlemedim ama gerçekten anında pislendi. Bir de yaz olduğu için herhalde daha çok böyle hani evi daha çok kullanıyoruz ya da işte çıplak ayak geziyoruz falan. Bilmiyorum, daha çok dışarıda olduğumuz için de herhalde çok çabuk kirleniyor ev. O yüzden evi temizlemeye karar verdim. Yapabildiğim kadar yapacağım. Çünkü çok e, aşırı enerjik hissetmiyorum ben de. E, yaşadığım tüm mesailer sebebiyle. Ama yapabildiğim kadar yapacağım. Zaten Sibel abla geliyor. E, her hafta normalde geliyordu ben çalışırken ama şimdi böyle bir iki haftada bire çektik. Bu hafta belki perşembe gününü falan çağırırım ama bugün pazartesi günü hafta sonunda temizlik yapmadığım için bugün artık e, yapmak zorundayım. <laughs> Yapmak e, zorunda hissediyorum açıkçası. Zorunda değilim. Yani bir evi toplayıp süpürebilirim ama böyle bir süpürüp silip tuvaletleri bir temizlemek istiyorum. Yapabildiğim kadar. Neden kadar diyorum? E, hem yorgunum hem de çok sıcak. E, belki yapıp size gösteremem çünkü üstümü falan çıkarmak, başımı çıkarmak gerekebilir sonradan. E, <laughs> dayanabildiğim noktaya kadar bu halde giyinip e, temizlik vlogu, iki annenin e, vlogunu çekme, iki anne ne ya? İki çocuklu annenin e, ev vlogunu çekmeye karar verdim. İnşallah videoyu beğenirsiniz. O zaman yavaştan başlayalım. Hızlı çekimi alalım. E, bu sefer en son yatak odasını temizleyeceğim. Yatak odasını zaten göstermiyorum biliyorsunuz. Onu ben artık kendim temizlerim. Murat çünkü uyuyor, e, Eralp uyuyor. Yatak odasına kadarki kısımları böyle balkondan başlayarak e, balkon, salon, mutfak böyle başlayıp gideceğiz. E, hem süpürüp hem silip hem toz alıp gideyim diyorum. Hani oda oda gideyim diyorum. Belki bu sefer daha kolay olur. Hadi bakalım başlayalım.
Waiting.
Lose trust me, trust me. Lose trust me, trust me. All I want, all I want, me and you, been so long, been so long. Why you keeping me waiting? All I want, all I want, me and you, been so long, been so long. Why you keeping me waiting?
Temizliğim bitti. Ee, size şeye kadar gösterebildim. Çocuk odasına kadar dayanabildim. Sonra artık dayanamadım. Ee, kendim hemen kapattım. Kendim temizledim yatak odasını, çalışma odasını ve banyoyu. Bitti. Çok şükür. Allah'a bin şükür. Size halılarımı göstermedim. Şu çamaşır odasının kapısını kapatayım. Kurutmanın sesi gelmesin. Gösterdim mi hatırlamıyorum. Aa, dayımdan aldım ben halılarımı. Dayım halıcı. Bu arada belki biliyorsunuzdur. Ee, bu giriş halılarımı e, şey böyle yırtılmıştı. Çok kötü olmuştu. O yüzden değiştirdim. Ee, çocuk gelmeden önce hemen dedim ki yeni, kendime gideyim, yeni giriş halısı alayım. Dayımın Instagram adresi var. Bu arada Türkiye'nin her yerine gönderimi var. Aşağıya bırakıyorum. Ee, açıklama kısmında bulabilirsiniz. Orada çeşit çeşit Şey var. Eğer Maltepe tarafında oturuyorsanız ya da Kartal yakın taraflarda oturuyorsanız Maltepe'de dükkanı gidip göz gözünüzle de bakıp seçebilirsiniz. Çünkü çok seçenek var. Çok fazla seçenek var. Instagram'da çok fazla seçenek herhalde çok koyamıyor, vakti olmuyor. Ben yine de aşağıya bırakıyorum. Dayımla iletişime geçebilirsiniz. Benim halılarımı da beğenebilir, beğenirseniz eğer tabii. Şimdi göstereyim size halılarımı. Çok övdüm. Yine boydan boya, hatta şu uzak çekim alayım. Gördüğünüz gibi böyle antrasitli beyazlı bir takım. Şöyle daha detaylı çekeyim. Çok yakıştı. Bir de parkeler beyaz olunca böyle koyu renkli halılar gerçekten çok güzel gösteriyor bence. Dediğim gibi aşağıya Instagram adresini koyuyorum dayımın, bakabilirsiniz. İşim bitmedi tabii ki. Çünkü ne yapmadım? Yemek yapmadım. Murat sabah pazara gidip hemen enginar almış. <laughs> Enginarım güzel olur açıkçası. Çok sever. O yüzden bana hep her seferinde söylüyor. Ben de birkaç hafta, her hafta alıyordum her pazartesi ama birkaç haftadır alamadım. Ee, o yüzden yani çocuk da çıkamadım haliyle. Kendisi gidip almış. Şimdi bir enginar yapalım. Dünden kalan yayla çorbam var. Bir de e, yoğurt sarımsaklı bir makarna yaparız soğuk. Yanına da bir karpuz. Akşam yemeği böyle olur. Makarnayı akşama doğru yaparım. Ya da şimdi mi yapsam bilmiyorum ki. Soğusa falan. Yoğurtlasam soğusa. Ee, evet onu da şimdi yapayım. Çıksın aradan. Ee, makarna yapacağız. Bir de enginar yapacağız. Çorbamız var. Hadi bakalım. Vallahi garnitürle yapıyorum ben her seferinde enginarı. Çünkü daha kolay oluyor. Bir daha patates, havuç falan bir daha e, uğraşmıyorum. Çok da güzel oluyor. Hazır garnitürle alıyorsunuz. Önce soğanı kavuracağım. Sonra garnitürlerimi yıkayıp soğanla birlikte kavuracağım. Zaten göstereceğim. Daha önceden de enginar videosu çektim mi hatırlamıyorum ama gerçekten bu tarifim çok güzel oluyor. Bunlar burada süzülürken ben soğanları kavurayım. Hatta enginarlarımı da limonlu suda bekletiyordum. Şöyle. Limon biraz az katmıştım. Şimdi suyun tamamını döktüm. Limonu iyicene üstlerine sıkıyorum. Enginar dediğin ekşi olur arkadaşlar. Hafif. Çok severim. Portakal mevsimi geçmeseydi, evde portakal olsaydı yarımda portakalla e, su katıyordum. Çünkü o da çok lezzetli yapıyor.
Şöyle iyicene limonu her yerine gelsin. Bunu böyle satış sayfaları var. Satıyorlar. Buzluğa atın diyorlar. Instagram'da gördüm ama çok emin olamadım. Siz alıp buzluğa atıyor musunuz enginarları? Nasıl yapıyorsunuz? Buzlukta bilemedim yani enginarı. Şimdi e, soğanımı ve garnitürümü pişirdim. Sonra ayrı tabağa aldım. E, şeylerimi dizdim. Bu ayrı bir tabağa almak zorunda değilsiniz ama ben daha kolayıma geliyor böyle. Şimdi onları dizdim ve üstüne garnitürlerimi ekledim. İki tatlı kaşığı tuz koyuyorum. Şöyle. Zeytinyağların olmazsa olmazı bir tatlı kaşığı. Ee, az önce çay kaşığıydı. Tuz, iki tuz. Bu da bir tatlı kaşığı şeker koyuyorum. Bir bardak su ekliyorum. Yarım limon daha sıkıyorum. Altını yakıyorum, ağzını kapatıyorum. Kaynayana kadar pişecek. Kaynadıktan sonra kısa alacağım. Bir yirmi dakika falan pişireceğim. Bu kadar. Evet, gördüğünüz gibi oldu. Garnitürlerim de oldu içi. E, enginarlarım da pişti. E, yanına sarımsaklı makarna, yoğurtlu makarna yapıyorum. Karpuz yapıyorum. Bir de yayla çorbam var. Yeter bugünlük böyle.
Temizlikten sonra yemeği yaptım. Sonra misafirlerim geldi. Sonra Özgür'ü almaya gittim. Bunların hiçbirini çekmemişim. Sonra Özgür'le şimdi Özgür, ben ve Zeynep hala, Rıdvan abi, ablam hepimiz dondurmacıya geldik. Dondurma yiyoruz. Eğer pişkom yiyemiyor şimdilik. Ama inşallah ilerleyen zamanlarda onunla da yiyeceğiz. Değil mi anniş? Değil mi anniş? Sana dondurma yasak da anniş. Ne yapacağız?
Dam gibi adam. Şey mi? Bu daha şey mi? Baloncuk mu olmuş?
<laughs>
Abi görmedin mi fotoğrafları? O sendin değil mi?
Çok merak ediyorlar. Sence kime benziyor?
Efendim?
Hayırlısı diyelim. Bilmiyorum.
Kimse kimseye benzetemiyor ya.
Aynen.
Kim? Aynı değil Murat. Aynı sen değil.
Babasına benziyor ama biraz.
Benziyor evet. Ama bence
Ama çok değil yani.
yine ben.
Bana benziyor dermişim. Yüzü, gözü, kaşı falan rengi aynı ben.
Aynı ablamın, aynı benim kaşlarım oraya.
Aynı. Aynı bak, kara kaş kara göz. Allah sizi inandırsın.
Aynısı. Aynısı. Kaşı yok çocuğun ya. Kirpiği yok, fark ettin mi? Kaşı kirpiği yok.
Çok esmer. Ay sarışın.
Nasip. Şimdi parka geldik. Özgür şu şurada. Zeynep hala da orada paten sürmeye çalışıyorlar. Çok başarılı oldukları su.
Sürdüklerine inanıyorlar.
Su. <laughs> Çok başarılı olduklarını söyleyemeyeceğim.
İnanıyorlar.
Birazcık uzun tutsa adımlarını Özgür gidecek. Ama korkuyor. Aferin kız, biraz sürdü. Bu da burada uyuyor. Hayat ona güzel. Gerçekten. Zerafe güzel.
Bugün çikolatalı kek yapacağız.
Sufle yani.
Sufle.
Malzemelerimizi say.
Süt, şeker, yumurta, süs, bir de kakao.
Yağ, değil mi?
Evet.
Un.
Ama yağ yok burada.
Var bak. Yağ, un. Evet. Yağımızı, şey, özür dilerim. Bir tane yumurtamızı kıralım. Güzel bir şekilde çırp. Nasıl bir tane? Yarım çay bardağı şeker. Şekeri alsan ben sana bardak vereyim. Koy bakalım. Dök. Evet.
Şimdi yarım çay bardağı süt. Ben koyayım, senin içine koy. Hı. Dök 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 hepsini. Dök. Karıştır şimdi. Şimdi yağ dök. Yarım çay bardağı sıvı yağ. Dök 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 dök. Evet. Karıştır. altı yemek kaşığı un koyacaksın. Al bakayım, yok bardakla değil, bununla. altı tane koyacaksın içine. Sayarak koy.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Tamam. Birazcık az koydum porsiyonları. Bir tane daha atalım. yedi olsun. Tamam. Şimdi kabartma tozu ve vanilya. Dök bakalım içine. Ve iki yemek kaşığı kakao.
Oh, çok ağır olmuş. Karıştıramıyorum.
Şimdi sufle kaplarına dökeceğiz. Şöyle göstereyim. beş kap böyle çıktı. Ee, bunları şimdi airfryer'da bir sekiz dakika pişireceğiz. Üstüne de sonra Özgür süsleyecek. <laughs> Hadi bakalım airfryer'e gidecek. Şey değil mi? Evet, kızım yaptı. Şöyle süsledi. Çok güzel olmuş, ellerine sağlık. Artık gün sonundayız. Eralp'i de emzirip uyutacağım inşallah. İnşallah videomu beğenmişsinizdir. Daha güzel videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.